Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün sizlere Psikoloji Today isimli dergide okumuş olduğum Parent Playfulness diye bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Bu kavram dikkatimi çekti çünkü bir araştırma yapmamış olsam da ben de bu kavramda söz edilen, yani bu araştırmada ve bu kavramla söz edilen birçok şeye katılmaktayım. Nedir bu kavram? Bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde oyunbaz ebeveynlik diye çevirebiliriz. Elbette çeviri uzmanları, daha farklı kişiler varsa aramızda, bize farklı bir çeviri önerisi varsa bunu da paylaşabilir. Ama temelde oyunbaz ebeveynlik dediğimiz şey aslında emirler verip kurallar koymak yerine oyun ve mizahı kullanmanın çocukların hem olumlu kişilik gelişimine etki ettiği hem de oyunbaz ebeveynlerin çocuklarıyla çok daha sağlıklı bağlar kurabildiğini gösteren bir araştırma. Şimdi burada ben böyle bir araştırma yapmadım elbette ama ben de aynı şekilde düşünüyorum. Daha esprili dili kullanabilen, daha şakacı dediğimiz ebeveynlerin çocuklarıyla bağlarının da güçlü olduğunu, çok büyük böyle devasa çatışmalar da yaşamadıklarını görüyorum genellikle. Şimdi elbette esprili bir dile geçtik diye bütün sorunlar, bütün ebeveynliğe dair problemler bir anda böyle uçup gitmeyecek, yok olmayacak. Ama katlanması daha kolay olacak. Ebeveynlik kaynaklı stresimiz biraz daha azalacak. Bu noktada kapıyı çarpıp çıkan çocuğunuza bağırarak saygısız, o kapıyı öyle çarpamazsın, sen kimsin, kapıyı çarpıyorsun diyebilirsiniz. Bu bir tercihtir. Muhtemelen çocuğunuz size cevap verir, siz ona cevap verirsiniz ve sorun devasa bir hal alır. Ya da o bugün dersimizden kalkmışız, tamam tamam şimdi konuşmayalım deyip biraz daha böyle şirin bir yüz ifadesi takınıp gülüp geçebilirsiniz. Tamam sustum deyip göz kırpabilirsiniz. Belki bu da çocuğunuzda öfkeli bir tepkiye yol açar. Bunu bilemeyiz ama bir öncekisine nazaran çok daha yapıcı olacağına ve sakinleştirici olacağına etkisinin eminim. Mesela saatlerdir odasından çıkmamış çocuğunuza, ekran karşısında uyuşmuş çocuğunuza odaya gelir gelmez ne kadar çok telefona bakıyorsun, bütün gün oradasın, uyuştun, arada çık da yaşadığını bilelim, biz de seni görelim gibi bir şey söylemek yerine işte ayağa kalkabilirsiniz, saygı duruşuna geçebilirsiniz. O bu 40 yılda bir olan bir olay, güneş tutulması gibi bizim işte delikanlı ya da genç kızımız buraya gelmiş, bizi ziyaret etmiş gibi böyle biraz daha şakacı, esprili, abartılı bir üslupla takınabilirsiniz. Tabii bazen abartı ergenlerde özellikle olumsuz tepkiye yol açabilir. Bunu biraz çocuğunuzun yüzünü, yüz ifadesini, beden dilini okuyarak gerektiğinde geri adım atarak yapabilirsiniz. Nereye kadar gitmeniz, ne kadar ileri gitmeniz gerektiğini. Ama ne kadar tepki verirlerse versinler, onlara söylendiğiniz, şikayet ettiğiniz, nasihatler verdiğiniz kısma göre ya da davranış tarzına, ebeveynlik tarzına göre çok daha iyi olacağına eminim. Çok daha yapıcı olacağınıza eminim. Şimdi Benim bu konuda bir anım var böyle. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Oğlum sanırım 7 ya da 8. sınıftaydı ve o güne kadar hareketli bir çocuk olsa da genel olarak uyumlu bir çocuktu. Öyle çok atarlanan, sesini yükselten bir çocuk değildi. Çoğu zaman neşeli, pozitif, söz dinleyen ama hareket etme ihtiyacı biraz daha fazla olan bir çocuk oldu her zaman. Şimdi bir anlaşmazlıkta ilk kez sesi yükseldi bana ve ben aklımdan şu geçti, ergenlerle de çalışan biri olarak, o büyümüş bana kafa tutuyor, bizim de ergenlik atarları dediğimiz şey başladı diye düşündüm. Ve sonra bu düşünceyi üzerinde çok da düşünmeden ona sesli olarak söyledim. O sen büyüdün de bana atar mı yapıyorsun? Allah'ım bugünleri de mi görecektim? Çok şükür artık ölsem de gözüm arkada kalmaz. Ne güzel işte büyümüşsün gibisinden biraz da abartarak söyledim. İlken böyle biraz kızdı, bir tepki verir gibi oldu. Ne diyorsun sen gibi ben bu kadar sinirliyken. Sonra tabii ben abartmadım, orada durdum. Durunca sonrasında epeyce güldük. Hani artık atarlanmaya da başlamış, oh benim oğlum büyümüş falan gibi şeylerle geçiştirdik günü. O günden sonra atarlanmadı, hiç problem yaşamadık. Ben de sihirli formülü buldum. Şu an sizinle paylaşıyorum demeyi çok isterdim. Ama tahmin ediyorsunuzdur ki böyle olmadı. Elbette o günden sonra da atarlandı. Elbette bizim de sesimiz yükseldi. Elbette biz de çatıştık anne ve çocuk olarak. Ve zaman zaman zorlandık. Fakat birçok defa oldukça tatsız olabilecek sorunları bu şekilde espriyle çözdüğüm olmuştur. Sonuç olarak şunu demek istiyorum sizlere. Ebeveynliğimize biraz espri katmak, biraz mizah katmak, bazı şeyleri biraz şakaya vurarak görmezden gelmek, her şeyi her an kurallarımız, kaidelerimiz, olması gereken doğrularımız çerçevesinde değerlendirmemek, arada o kapının çarpılabileceğini ve hatta buna gülünüp geçilebileceğini görebilmek kıymetli. O yüzden de bence ebeveyn olarak biraz mizah katmak yaşantımıza, biraz eğlence katmak hiç fena olmaz diye düşünüyorum. Sadece ebeveynliğimize de değil, bu hayata da mizah katmak için söz konusu bir aslında paylaşım olabilir. Çünkü hayatın içinde de birçok zor şeyle baş etmeye çalışıyoruz. Oralara biraz espri katarak yumuşatabiliriz. En azından daha az acı verici olduğuna eminim yaşamın içinde. Birçok kez kendi tecrübelerimle de bunu gördüm. O zaman sizlere bolca güldüğünüz, güldürebildiğiniz, huzurlu bir atmosferin hakim olduğu bir ev ortamında keyif dolu bir hafta sonu diliyorum. Çünkü bu videoyu şu an cuma akşamı çekiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.